Endişelenme Lionel. Seni Maymun Gu'nun esaretinden kurtarmaya geldim.
Kertenkele, ne yapıyorsun?
Dağ asalarını insanlara doğru sallayamazsın.
Haklısın. Bir şeyler de söylemeliyim. O maymunu unutup da benimle oyna. Olabildiğince yüksek sesle mi söylemeliyim acaba?
Uçuşan tüyler Lionel'ın sesini gürleştirdi.
Olamaz. Onu durdurmalıyız. Yoksa tüm şehri uyandıracak.
Lionel, Lionel.
Hey, o benim hayvanım, senin hayvanın değil.
Maymun sarılmasını kertenkeleninkinden daha çok seviyor. Agucuk, gugucuk.
Ya o maymun Lionel'ı daha fazla üzüyorsa?
Ama kertenkele, sesini gürleştirerek onu üzen sendin. O yüzden...
Neyse, yaptığın şeyin etkisi geçmiş gibi görünüyor.
Anyu sana o asayı nasıl kullanacağını söyledi mi?
İşe yarasın diye daha farklı sözcükler bulmalıyım.
Hayır, sorun değil. Lionel şu anda iyi. Maymun Gu ile biraz daha oynasın, sonra da...
Olmaz. Bu sihir bozulacak. O özgür kalacak ve bana dönmek için kendini hırpalayacak.
Sorun nedir?
Aa, hayır. Sana dönmek için kendini hırpalamıyor.
Sadece kaşınıyor.
Hiç sorun değil. Bunu düzeltebilirim. Maymun, gücümün akışını izle. Lionel'ın sevgisi büyüyecek benimle birlikte.
Kedi bıyıkları aşkına. Lionel'ın sevgisi büyümedi. Kendi büyüdü.
Aa!
Lionel!
Çok sinsi biridir. Onu nasıl olacak da bulacağız?
Ortaya çık oyuncu maymun. Oo!
<laughs>
Ha?
Komik minik mavi kaplan.
Seni de görmek güzel maymungu. Yardımın lazım.
Maymungu yardım mı edecek?
Çok ciddiyiz.
<laughs>
Karşılığını ödeyeceğiz. Çok miktarda muzla.
Ay ne kibarsınız. Maymungu'nun da elinde hiç muzu kalmamıştı.
Farklı planı olan?
<laughs>
Durun. Bunun Romeo'yu durduracağını biliyorum. Yardım edersen söz veriyorum. Eğlenceli olacak.
Oo, Maymun Gu eğlenmeyi sever.
Aa!
<laughs> Maymun Gu size yardım edecek.
<laughs> Bu Romeo'nun uçan fabrikası. Pijabot tarafından derlenen görüntülerden anlayacağın üzere bu çok etkileyici ve muazzam bir makinadır.
Hı hı.
Uçan fabrikaya buradan gireceğiz. Kim attı onu? Güzel bir yaramazlık ürünüydü Maymungu. Ama bunu göreve sakla. Ne?
Uçan fabrika yaklaşıyor.
Hadi gidelim.
Eğlence, eğlence, eğlence. <laughs>
Tamam Maymungu. Sakın kımıldama ve de sessiz ol.
<laughs>
Hadi dağılıp şehri arayalım.
Evet.
Evet.
Ha, ben buradan gideyim.
O jetin her bir yanında benim adım yazıyor. Siz pijaların dikkatini dağıtın. Armo şapşalı da ben hallederim.
Aa. Hey Ninjalinolar, neyin peş... Aa, bıcık çok sinir bozucu.
Ağır olun bakalım Ninjalinolar.
Gece ninjası nerede?
Ha?
Hey!
Aa.
Hey, buraya geri dönün.
Boom! Armadillo geldi. Bildiriyorum. Siz ninjaları buldunuz mu? Tamam.
Bulmaz mıyım? Beni bıcığa hapsettiler.
Bizi de öyle. Yapışkan vıcık ağına yakalandı. Sen neredesin Armadillo?
Hala gece ninjasını arıyorum. Uçarak gelmeme ne dersiniz?
Uçmak falan yok. Gel de bizi kurtar.
Pekala.
Ha ha! Uçmak falan yok. Sen jeti uçuramazsın.
Uçuracağım. Bekle de gör. Ah! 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 Bu kadar yetti artık. Ah, baksana pijama. Jeti nasıl aktifleştirebilirim? Şu düğmeye mi basmayacağım? <laughs> Vay canına.
Pijama maskelere pizza getirdim.
Ne?
Merhaba kertenkele.
İyi denemeydi Motsuki. Üzgünüm ama içeri giremezsin.
Aa, Motsuki sadece oynamak istiyor.
Belki başka bir sefere.
Pekala. İşte pizza alsana. Peynir ve domatesli ekstra güveli.
Hey! Oh! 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 Ha! Oh!
Kertenkele, bu gürültü de ne?
Oh! Kapıyla ilgili bir sorunu çözüyordum da her şey yolunda. <laughs>
Görev güncellendi. Ay kızına hemen gidiyoruz.
Pekala ay kızı, neler oluyor?
O ne demek? Bir şeyin olduğu yok.
O zaman bunu neden aldık?
Bilemiyorum. Tabii. <gasps> Motsuki!
Motsuki mi?
Bu bir numara şapşal şey. Sizi değerli karargahınızdan çıkarmak için. Bekleyin. Ay flütümü dinlemediniz.
Üzgünüz ama kalamayız.
Sahi mi?
Hey!
<laughs> Şimdi nerede kalmıştım?
Motsuki, beni içeri al. Süper kertenkele gücü.
Hadi senize alkışlayın.
Ha?
Aa?
Önce bizi serbest bırakmalısın.
Onarım gücü.
<laughs>
Nijalinolar, bu iş burada bitti.
Çocuk oyuncağı.
Tebrik ederim. Yolu yarıladım bile.
Yarı mı? Aa, bu imkansız bir şey.
İmkansız değil. Bak. Gördün mü? İşte onarım gücü.
Ah.
Yakında bütün güç benim olacak. Ha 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 ha.
Durun bakalım.
Süper kedi hızı. Gece ninjası ne planlıyor?
Hayır. Sorumuzu cevaplayana kadar hiçbir yere gitmiyorsunuz. Bu bütün gece sürse bile. Müzede miydiniz?
Artık göğe hükmedebildiğime göre acaba dünyadaki başka neye hükmetsem? Buldum. Bütün herkesi Mısırlıymış gibi dans ettirmeliyim. Oo, bu muazzam hazine sandığı da nedir? Pek gizemli bir güç. Ra'nın gücü adına. <laughs> Kopyalamayı sürdürün benim uçan hizmetkarlarım. Daha çok gerekiyor. Önümde eğilin ya da Firavun'un kudretini hissedin. Seninle başlıyorum Romeo.
Elinden gelenin en iyisi bu mu?
Efendim asla kimsenin önünde eğilmez.
Pekala. Uyarması benden.
Sizi kurtaracağım efendim.
Dev bir plastik ördek mi? Ben neden bunu düşünemedim?
Ördek! O, süper kertenkele gücü. Oh, bir de Romeo çok fena diyordu.
Pekala, tamam. Firavun bazı sorunlar çıkardı. Süper baykuş tüylerimin halledemeyeceği bir şey değil.
Ama bir sürü hizmetkarı var.
Bir tanesi burada. Ve bir tane daha. Baykuş kız, top sende.
Hallediyorum.
<laughs>
Kedi çocuk şehirde hızla giderken maskeli çocukları görür. Sola döner, sağa döner ve ileride bir şey görür. Jaden'ın altın mikrofonu.
Birkaç tane daha. Nasıl gidiyor?
Oldukça iyi. Peki ya sen kedi çocuk?
Bak, bu Jaden'ın altın mikrofonu. Bu da sahne arkasına giriş kartı. Sence bu ne anlama geliyor?
Jaden oldukça sakar ve eşyasını kaybedip duruyor mu?
Hayır. Jaden burada ve maske takıyor. Trans halinde dolanıyor. Bu sayede onu görebileceğim.
Kedi çocuk bekle.
Jaden, neredesin? Benim en büyük hayranın.
Aa, çok fazlalar ve her yerdeler. Bize kedi çocuk lazım.
İşte. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ha? Saça bak. Bu o.
Acaba nereden geliyorlar? Kertenkele bak.
Şaşkın kertenkele her yerdeler. Ha? Bunu Pijabot yaptı. Geri ver. Gölet taşını geri ver.
Percival. Gizli dokunaç sinyali mi?
Kertenkele, bize yardım etmelisin.
Burada başka oktobalonlar var.
Octobella!
Sakin olmalı ve düşünmeliyiz. Adım 1. Bu baloncuklar nedir?
Octobella'nın gölet taşıyla bir ilgisi vardır. Kertenkele, duyuyor musun bizi?
Duyabildiğini sanmıyorum. Çok kızgın.
Aa!
Hayır, hayır. Lionel!
Süper kedi zıplayışı. Çok geç.
Lionel!
Haberler kötü kertenkele. Kertenkele!
Lionel, seni de mi aldı? Bu kadar yeter.
<laughs> Aa, hadi ama sadece eşya topluyorum.
Bunlar benim eşyam. Lionel'ı da aldın. Sevdiğim her şeyi aldın.
Aa, hepsini değil. Daha var. Gölet taşı gücü.
Kuş tüyü aşkına.
Kedi bıyıkları aşkına.
Hayır!
<laughs> Aa, çok güzel duracaklar.
Onları geri ver.
Küçük yeşil adam kızdı mı? Biraz kafan karışmış olmalı.
Buraya kadar Firavun.
Sessizlik. Muhteşem planlarımı nihayet hayata geçirebileceğim.
Aa!
Ben de sizi bekliyordum.
Kedi bıyıkları aşkına. Güçlerimiz.
Karşınızda hızlı renk, tüylü renk ve de...
Ha? Yeşil olan nereye gitti? Aa! Aa!
Bu da kerten renk.
Ah, güçlerimizi kopyalamışsın. Bu hiç adil değil.
Kurallara yakışan bir plan. Eğer güçlerinizi kullanırsanız anında geri teper.
Şaşkın kertenkele.
Siz yoldan çekilince istediğim bütün firavun ıvır zıvırları da yapabileceğim.
Sopaların bizimle aynı güce sahip olabilir ancak hala en iyisi olduğumuzdan eminim ben.
Görünüşe göre pratik yapacağız. Güçlerimizi güçlerimizle test edeceğiz. Sabırsızlanıyorum.
Evet, hadi yapalım şunu. Buraya gel.
Hadi, hadi, hadi. Ha? Oo! Oo! Oo!
Süzülen kanatlar.
Merhaba Kertenrank. Orada mısın? Aa! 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 Ha? Newton nerede? O her zaman buradadır.
Arkadaşınız bugün Ay'la ilgili bir kitap getirecekti ama gecikti.
Gecikti mi?
Newton evrenin diğer tarafında olsa bile bir kütüphane kitabını asla geç geri vermez.
Ay kitabı var. Belki oradadır. Ayın etrafında başka kim takılıyor?
Ay Kız ve Motsuki ona bir şey yapmış olabilirler mi?
Cevap gereken bazı sorular var. Pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
Ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
Ve Connor'sa
Kedi çocuğu.
Pijamaskeliler.
Newton'dan iz yok.
Baykuş planörüyle şehirde bulabilecek miyim bir bakayım ben.
İpucu için evine bakarız.
Ben de bir şeyler kaçırmış mıyız? Görmek için kütüphaneye döneceğim. Ay kızlarını bulmaya çalışın. Bir şeyler biliyorlardır.
Gizemli dağ, işte biz geliyoruz.
Anyu sürekli olarak fazla ciddi. Bu çok sıkıcı. Öyle öyle öyle. Artık büyü gidiyor. Ve de maymun gevezeli eğlencesi geliyor.
Anyu sürekli olarak fazla ciddi. Bu çok sıkıcı. Öyle öyle öyle.
Ha?
Bunu söylediğime inanamıyorum.
Maymun gevezeliği işe yarıyor. Maymun Gu insanlara kendi gibi komik şeyler söylettiriyor.
Çok üzgünüm. Bu gece için biraz fazla gerginim.
Endişelenme. En azından Anya'nın karşısında söylemedin.
Bu çok fena olurdu işte.
<laughs>
Zihninizi boşaltın. Şu anda dağı ve de gücünü düşünün.
Hobbledy gobbledy goo.
Ne?
Çok tuhaf kaçtı.
Benim gibi yapsana. Zen ustası gibi yani. Kedicikli meyve jöleleri.
Ne?
Gerçekten bunu da yapmalı mıyım Zen ustası?
<laughs> Maymun muhabbeti hadi hadi.
Pijamaskeliler, konsantre olun.
Hadi çocuklar odaklanın. Benim gibi.
Bakın işe yarıyor. Meditasyona devam dostlarım.
Hala fazla ciddiler.
Kıpır kıpır şapşallaşalım.
Ha? Pijamaskeliler.
O sakar kuş bizi bu gece bir daha rahatsız edemeyecek. Olamaz. Yapalım mı? İşte ben çay partisi diye buna derim.
Vay be, müthiş uçuştu.
Aa, fazlası bile var.
Döne döne uzay boşluğunda gidişimizi durdurdun. Başka ne için bundan daha iyi uçarsın ki?
Ay kızına ders vermek için. Ve çay takımını geri almak için tabii. Kedi çocuk, kontrolü al ve ay kızının dikkatini dağıt. Ben arkadan içeri gireceğim.
Cık cık pijamaskeliler sizi. Bu benim partim. Kız kardeşim, hadi beni şarj et. <laughs> Onları davet ettiğimi mi sandın? Uyuz kedi, şapşal kertenkele ve...
Sürpriz!
Ha? Hey! Ha?
Çay servis edildi.
Çok teşekkür ederim.
Bu uçuş hareketi nasıl bakalım?
Ben şunu yeğlerim. İşte hindi çevirme. <laughs>
Baykuş kız.
Aa, en azından çay takımını kurtardık.
Gelin, hadi o çay takımına ait olduğu yere geri götürelim.
Sen orada ne yaptın öyle?
Ben mi? Asıl sen sürekli önüme çıktın.
Motsuki yine mini mini bir güve oldu. Bu senin hatan.
Kimsenin hatası değil, Romeo'nun hatası.
Benim hatam mı? 12'den vuruyordum ki sen koca kafanı soktun.
Sen kime koca kafalı diyorsun?
Aa, belki de içeri girip birer bardak süt içmeliyiz. Ha?
Tartışmayı bırakın, kristalleri geri almalıyız. Hadi şimdi tam güçle Romeo'nun peşine düşelim. Kertenkele, sen kanalları al. Ben de sokakları alacağım. Baykuş kız, gökyüzü de sende. Oo! Tüylü toplar.
Daha hızlı. Tabii kristallerimin kaybını telafi etmek istiyorsan.
Bir şeyleri telafi etmesi gereken kişi sensin.
Bekle. Nereye gitti o?
Ha?
Nereye gitti?
Gözün onda değil miydi baykuş kız?
Neler oluyor Pijabot?
<gasps> Pijabot? Ha?
Ha? <gasps> Olamaz. Karargahı alıyor.
Tek bir uçan fabrika inanılmaz olanı başarıp üç pijanın da kafasını karıştırdı.
Peki Romeo ile nasıl yüzleşeceğiz?
Hiçbir aracımız yok. Karargah yok.
Ama benim süper kertenkele gücüm var. Senin de kedi hızın. Hala çalışıyorlar.
Ama baykuş kız yok. Yani pija takımı da. Ah, şimdi ne yapacağız biz?
Ay kızı. O ay kristallerini geri isteyecektir.
Ama o bir kötü Greg. Fakat en azından 3 kişi oluruz değil mi?
Motsuki'yi de unutma sakın.
Bugün böğürtlenli dondurma günü.
Böğürtlenli dondurmaya bayılıyorum.
Önce ay dediler, pija kristali sonra.
Ha?
Üzgünüm, Greg ve Connor'ın dediği bir şeydi. Gitmeliyim.
Patates püresiyle ne yapmış öyle?
Aa, biri parkın en güzel tarafını bozmuş. Hadi <laughs> gidelim.
Evet. Woohoo! <laughs> Gece görüşürüz Amaya.
Hoşça kal. Ha? İşte yine o ses. Nereden geliyor acaba? Sanki seni daha önce görmüş gibiyim ama nerede?
Yani karargaha gidiyoruz, zarara bakıyoruz.
Ve bir de pijabotu buluyoruz.
Baykuş kız olmadan bu bana çok yanlış geliyor.
Denememiz lazım. Belki biz pija kristali geri alabilirsek Amaya da pija hatıralarını geri alabilir.
Yapalım o zaman. Pijamaskeliler iş başına. Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Bir bakalım. Ninja partileri, ninja piknikleri, ah, ninja güçleri. <gasps> Yapışkan vacık. Gece ninjası. Ha?
Pekala Ninjalinolar, yaramazlık içermeyen beceriler için hazır mısınız? Güzel. Öncelikle sirk becerileri. Au! Güzel ve yavaşça. Aferin. Şimdi sen dene. Vay canına, bu inanılmaz. Gördün mü? Bu çocuklarda harika potansiyel var.
Bu heykele sahip olan her kimse diğer ninjaların gücünü elde edebilmektedir. Süzülen tüyler aşkına. Gece ninjası Ninjalinoların güçlerini çalmış.
Hey! O kitabı hemen bırak.
Aferin size çocuklar. Çok zarifsiniz.
Pek de zarif değiller. Yeni şeyler açık değiller kertenkele.
Sadece ninja olmak kadar sevdikleri başka bir aktivite bulmalıyız. Pekala, yogaya ne dersiniz?
Yuhuu!
Ninjalino'ların güçlerini çaldın. Berbat hissetmen gerekir.
Hayır, açıkçası harikulade hissediyorum. Artık çok kuvvetliyim. Ha ha ha. Ya ya. Ha ha ha. Evet. Şimdi tapınağımdan çık lütfen.